Haber ekibimizin konu ile ilgili röportaj yaptığı çoğu vatandaşlarımız, evlenecek olan gençler öncelikle karşısındaki kişinin dış görünüşüne değil de aklına bakmalıdır. Önemli olan birbirleriyle anlaşıp birbirlerini sevmesidir. Dış güzellik kalıcı değildir ama iç güzellik kalıcıdır açıklamalarında bulundular.
Bence farklı yönlerine bakmalı. Yani sadece dış güzellik yeterli değil. O nedenle de hani iyi tanımalı. Onun dışında birbirlerini uzun süre tanımalı. Yani evlilik kolay bir şey değil çünkü. Bu şekilde düşünüyorum.
Sizce ön planda neyi tutmalı peki?
Bence ön planda tutması gereken yine dediğim gibi hani birbirlerini çok iyi tanımalılar. Yani önemli olan bu.
Dış görünüş fazla önemli değil diyorsunuz.
Dış görünüş aslında ilk bakışta tabii ki önemli de ilerleyen dönemde çok önemli olmuyor. O yüzden de hani ilk başta önemli olan hani dış görünüşmüş gibi geliyor ama ilerleyen dönemlerde öyle değil.
Peki sizin gözlemlediğiniz kadarıyla günümüz gençleri aklı mı yoksa güzelliği mi ön planda tutuyor?
Biraz güzelliği ön planda tutuyorlar. Dış görünüş ilk başta çok önemli çünkü.
Benim görüşümce aklını ön planda tutmalı. Hani evlilik esasen bir güzel seçim istenen bir şey. Yani evlilik dediğin zaman esasen büyük çapta düşünmek lazım. Mesela kıskançlık dediğin zaman arka plana bırakmak lazım. Yani kıskançlık evliliğin bir kuyusudur.
Evet.
Yani bu kuyuya düştüğün zaman çıkamazsınız. Efendime söyleyeyim,
Dış görünüş önemli mi?
dış görünüş hiç önemli değil. Yani dış görünüş hiç önemli değil. Önemli olan insanın iç görünüşü, iç dünyası, iç ruhu, iç düşüncesi. Her zaman kesinlikle o.
Yani önemli olan anlaşabilmek mi diyor?
Yani kesinlikle o. Yani dış görünümü hiç önemli değil.
Valla en önemlisi kariyeri, insanlığı, doğruluk, dürüstlük, saygı, sadakat daha önemli.
Evet.
En önemlisi onlardır.
Dış görünüş ne kadar önemlidir peki?
Dış görünüşte yani tabii ki önemli olur o da.
Evet. Peki günümüz gençlerine baktığımızda sizin gözlemlediğiniz kadarıyla daha çok neye önem veriyorlar?
Dış görünüşü tabii ki.
Ya benim için dış görünüş o kadar önemli değildir. Niye insanın içi güzel olsun yani önce. Ailenin isteği de önemli tabii, şimdi kendi kararımız da pek olmuyor bu zamanda. Olsa da sağlıklı olmuyor zaten. Kaçan arkadaşlar işte izinsiz evlenenler falan filan. Bilmiyorum ya. Ama en önce de iki tarafın anlaşması.